Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber otomatik zırh giydirici yapacağız. Gerçekten kolay bir yapım olacak. Yapımına hemen başlayalım. Böyle bir yer kazıyorsunuz. Derinliği iki olacak şekilde. Ne ara hemen yağdı? Nasıl anlıyorsun benim videomu çekip de hemen yağmur yağıyor ya? Ama neyse ki elim artık hazır. Komutu hazır yazıyorum hemen. Hemen ve gördüğünüz gibi yağmur gitti. Hemen yapımına başlayalım. Şimdi böyle bir yer kazıyorsunuz. Derinliği iki olacak. Burada ekstra bir blok olacak. Ekstra bir blok olacak. Ee, burada da ekstra bir blok olacak. Daha sonra elimizde kızıltaş meşalemiz var. Meşaleyi buraya koyuyorsunuz. Daha sonra elimizde kızıltaş yineleyicimiz var. Onu buraya ve kızıltaşımızı da bunun yanına koyuyorsunuz. Daha sonra buraya kızıltaş meşalesini koyacağız. Bunun üzerine bir blok koyacağız. Koyalım. Taş bloğunu koydum ben şimdilik. E, çünkü bunu evinizin bir duvarına, bir köşesine yaparsınız. Ben e, Survival'da köşeye yapıyorum. Yani bir duvara yapıyorum evimin içindeki. Daha sonra e, bunu koyduk. Bunun üzerine de bir tane kızıltaşı yerleştiriyorsunuz. Temelde yapmamız gereken bu kadar. Çok basit. Herkesin yapabileceği düzeyde bir şey. Daha sonra fırlatıcılarımız var. Fırlatıcılar tabii bize zırhlarımızı verecek. Bunu bu köşeye koyuyorsunuz. Bunu da bu köşeye koyacaksınız. Aynı bu şekilde koyuyorsunuz. Çünkü dört tane var. dört tane olan göğüslük, kask, pantolon ve bot olacak. dördüne de birer tane koyacağız çünkü. Daha sonra taşımız var. Bunun hemen altına koyuyorum. Ee, ve taş basınç plakası koyuyorum ki üstüne bastığımda bu zırhlar üstüme gelsin diye. Tabii ki e, şu anlık bu kadar. Ve etrafını taşla çevirebilirsiniz. Yani evinize yaptığınızı düşünün. Hatta burayı da çevirelim biz şimdilik. Ki bir evdeymiş, duvardaymış gibi olsun. Burayı da çevirelim. Akşam olmakta yavaş yavaş. Hatta duvar da yapalım. Hatta bir duvar olsun. Ee, daha iyi durur diye düşünmekteyim. Tamam. Evinizin bir köşesine bunu yaptığınızı düşünün. Biraz gündüz yapalım. Evinizin bir köşesine yaptınız. Tabii ki içine ee, bunları koyacağız. Buraya göğüslüğü koydum. Buraya kaskı koydum. Bu alta pantolonu koydum. Buraya da botumuzu koyuyoruz ve şimdi yapmam gereken sadece yanına gitmek olacak. Yani o basınç plakasına basmak olacak. Gidiyoruz yavaş yavaş. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Ve bastığımda gördüğünüz gibi otomatik olarak zırhlarım üstüme gelmiş durumda. Bunu dediğim gibi Survival'da çok güzel bir şekilde evinizin bir köşesine yapabilirsiniz. Basit yoldan anlattım. Ta, tabii ki e, daha bir sürü böyle yöntem var. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.